Milattan sonra yüz otuz ikide Yahudiler ve Roma arasında büyük bir savaş yaşandı. Bu ayaklanma Yahudi ve Roma'nın üçüncü ve son büyük savaşıydı. Savaş Roma'nın galibiyetiyle sonuçlandı. Ancak her iki taraf için büyük kayıplara neden oldu. Savaş sonrası Romalılar Yahudilerin çoğunu öldürdüler. Geri kalanları ise sürgün ettiler ve Kudüs yas günü hariç Yahudilere yasaklandı. Sürülen Yahudilerden bazı kabileler Arabistan'ın Hicaz bölgesine gelip yerleştiler. Zamanla verimli arazilere ve güçlü kalelere sahip oldular. Peygamber Medine'ye hicret ettikten sonra Medine'de Müslümanlar, müşrik Araplar ve Yahudiler yaşamaktaydı. Bu durumda Hazreti Peygamber sadece Müslümanları değil, bütün Medinelileri kapsayan bir anlaşmaya ihtiyaç olduğunu biliyordu. Hazreti Peygamber Medine Anayasası ile muhacir ve ensarın tam bir dayanışma içinde olmasını sağlamayı, Kureyş müşrikleriyle Medine'deki müşrik ve Yahudilerin Müslümanlara karşı muhtemel işbirliğinin önüne geçmeyi ve dışarıdan Medine'ye gelebilecek bir saldırı karşısında şehirde yaşayanların birlikte hareket etmesini amaçlıyordu. Vesika Medine'de yaşayan dini, siyasi ve etnik grupların iç işlerinde bağımsız, dış tehlikeler karşısında ise birlikte hareket etmelerini sağlıyordu. Hz. Peygamber'in taraflar arasındaki anlaşmazlıklarda son yargı, merci ve ordu kumandanı olarak kabul edilmesi, onun devlet başkanı olduğunu, o sırada Müslümanların sayısı toplam nüfusunun yedide birini teşkil etmekle birlikte Medine toplumundaki yerinin güçlü kabul edildiğini göstermektedir. Peygamberimizin oluşturduğu bu anayasa ile Medine şehir devleti kurulmuş oldu. Anlaşmaya Beni Kureyza Yahudileri Evs kabilesinin müttefiki olarak katılmışlardı. Bu anlaşmada Yahudilerin can, mal ve din hürriyetleri garanti altına alınmıştı. Öte yandan Medine'ye herhangi bir saldırı söz konusu olduğunda onların şehrin savunmasına katılmaları, Kureyş ve Müslümanların diğer düşmanlarıyla ittifaka girmemeleriydi. Yahudiler ilk başlarda anlaşmaya bağlı kalsalar da daha sonra alışveriş için Beni Kaynuka çarşısına giden Müslüman bir kadının tacize uğraması ve çıkan olayda karşılıklı kan dökülmesi anlaşmanın bozulmasına sebep oldu. Hazreti Peygamber hicretten yirmi ay sonra Beni Kaynuka mahallesini kuşattı ve on beş gün sonra teslim alarak hepsini Medine'den sürgün etti. Aynı şekilde Nadiroğulları da anlaşmayı bozarak Peygamberimize suikast düzenlediler. Cebrail'in haber vermesiyle Peygamberimiz son anda suikastten kurtulabilmişti ve onlar da kuşatılıp Medine'den sürüldüler. Ancak Medine'de kalan son Yahudi kabilesi olan Kureyzaoğulları savaşın ortasında anlaşmayı bozarak büyük bir ihanete imza attılar.
Peygamberimizin ihanetlerine rağmen canlarını bağışlayıp ancak anlaşmayı bozdukları için Medine'den sürgün ettiği Beni Nadir Yahudileri Peygamberimizden intikam almak için bir plan yaptılar. Bunun neticesinde peygamberin aleyhinde olan bütün Arap kabilelerini ikna edip ve onlarla dinlerinin farklılığına rağmen büyük bir ittifak kurarak toplu bir hamleyle peygamberimizi ve Müslümanları Medine'de katletmek için on dokuz kişiden oluşan bir heyet kurdular. Bu heyet başta Mekke ve Gatafan olmak üzere peygamber aleyhinde ne kadar Arap toplumu varsa hepsiyle bir bir görüşmeler yaparak onları savaşa ikna etmeyi başardılar. Özellikle Gatafanlı paralı askerlere Hayber'in bir yıllık mahsulü karşılığında ittifaka ikna ettiler ve diğer Arap kabilelerini de savaşı finanse edeceklerini söyleyip hepsini ikna etmeyi başardılar. Bu görüşmelerin neticesinde Mekkeli paganlar, Gatafanlı paralı askerler, Esed oğulları ve diğer Arap kabileleri bir araya gelip on iki bin kişilik devasa bir ordu ile Medine'ye doğru yola çıktılar. Peygamberimiz güçlü istihbaratı sayesinde oluşan bu kirli ittifaktan zamanında haberdar oldu ve görüşmeler neticesinde hendekler kazılarak müdafaa harbine karar verildi. Hizmet Muhammed hiç vakit kaybetmeden hendeklerin kazılacağı uygun yerleri tespit edip kazı çalışmalarına başladılar. Kış aylarının olumsuz şartlarına rağmen hendekler kazıldı ve müşrik ordusunun Medine'ye varmasıyla bir ay sürecek olan İslam tarihinin en büyük müdafaa harbi başlamış oldu. Savaş ilerlerken Hazreti Peygamber Kureyzaoğullarının ahdi bozduklarını ve düşmanlar ile ittifak kurduğunun haberini aldı. Bu haberin gerçek olup olmadığını öğrenmek için dört sahabeyi Beni Kureyza yurduna gönderdi. Gerçekten de Kureyzaoğulları Hazreti Peygamber ile yaptığı anlaşmayı bozmuşlardı. Bu ihanet Hazreti Peygamber'e çok ağır geldi. Çünkü sahabiler Hendek'te müşriklerle savaşırken Medine'de kalan kadın ve çocuklar savunmasız bir şekilde Kureyzaoğullarının hedefindeydi. Kureyzaoğulları hiç vakit kaybetmeden kılıçlarını kuşanıp Medine'ye geldiler. Amaçları kadın ve çocukları öldürerek Hazreti Peygamber ve sahabesini arkadan saldırıp tümünü katletmekti. Hazreti Peygamber bunu bildiği için hemen beş yüz sahabeyi görevlendirip Medine sokaklarında devriye gezmelerini emretti. Müşriklerin kuşatması ve Yahudilerin ihaneti arasında günler geçiyordu. Bir ayın sonunda Gatafan'dan biri Hazreti Peygamber'e gelip iman etti ve Peygamberimizin emriyle müşrik ordusuyla Kureyzaoğullarının aralarını açarak ittifakı bozmayı başardı. Akabinde Allah'ın yardımıyla şiddetli bir rüzgar çıktı ve müşrik ordusu daha fazla dayanamayarak dağılıp yurtlarına gittiler. Bir ay süren müdafaa harbi Hazreti Peygamber'in zaferiyle sonuçlandı.
Savaşın ardından Hazreti Peygamber evine gelip öğle namazı kıldı ve dinlenmeye çekileceği sırada Cebrail gelerek ikindi namazı Kureyza topraklarında kılması gerektiğini söyledi. Beni Kureyza'nın yaptığı bu büyük ihanet cezasız kalmamalıydı. Eğer ki Allah'ın yardımı ve Hazreti Peygamber'in stratejik hamleleri olmasaydı ittifak ordusu galip gelecekti ve tek bir Müslümanı bile sağ bırakmayacaklardı. Kureyza oğullarının yaptığı bu ihanet Müslümanlar için az daha büyük bir kıyıma sebep oluyordu. Bu nedenle Hazreti Peygamber orduyu toplayıp Beni Kureyza yurduna doğru yol aldı. Peygamberimiz ordusuyla kalenin önüne vardığında Yahudi ileri gelenlerine tek tek seslenerek onları İslam'a davet etti. Olumsuz cevap vermeleri üzerine kalelerinden inmelerini ve teslim olmalarını istedi. Bu teklifin de reddedilmesiyle çatışma başladı. Beni Kureyza karşılıklı ok ve taş atışlarıyla on beş veya yirmi beş gün boyunca kuşatma altında tutuldu. Müslümanlar üç bin piyade ve otuz altı süvariden oluşurken Beni Kureyza savaşçıları altı yüz veya dokuz yüz civarındaydı. Bu arada münafıklar Beni Kureyza'ya giderek onları Müslümanlara teslim olmamaya çağırıyordu. Direnmeye devam etmeleri halinde kendilerine yardımda bulunacaklarını söylediler. Çaresiz kalan ve münafıklardan da vaat edilen yardımın gelmediğini gören Yahudiler bir süre daha devam eden kuşatmanın sonunda daha fazla dayanamayarak teslim oldular. Ancak haklarındaki hükmü Sa'd bin Muaz'ın vermesini istediler. Bunun üzerine Hendek Savaşı'nda ölümcül yara almış olan Sa'd bin Muaz Beni Kureyza yurduna getirildi. Sa'd bin Muaz kendisinin vereceği hükme razı olacaklarına dair hem Beni Kureyza'dan ve hem de Hazreti Peygamber'den söz aldıktan sonra kararını açıkladı. Yahudilerin kutsal kitabı olan Tevrat'ın hükmüyle hükmederek Beni Kureyza'dan savaşacak yaştaki erkeklerin öldürülmesine, kadın ve çocukların esir alınmasına ve malların Müslümanlar arasında paylaştırılmasına karar verdi. Hazreti Peygamber'in emri üzerine ölüm cezasına çarptırılan bütün savaşçılara infazdan önce yiyecek ve içecek verildi. Daha sonra Medine'nin pazar yerinde hendekler kazıldı ve Beni Kureyza'dan savaşçılar burada infaz edildi. Ve yine Peygamberimizin emriyle kadın ve çocukların birçoğu serbest bırakıldı. Hazreti Peygamber'in onca merhametine rağmen en tehlikeli anda aralarındaki anlaşmayı bozarak Peygamber'e ihanet ettiler. Kaldı ki daha önce affedilerek sürgün edilen Beni Kaynuka ve Beni Nadir kabileleri müşrikleri Hazreti Peygamber'le savaşmaları için teşvik ettiler. Ve Kureyzalıların da ihanetiyle Müslümanlar bir ay boyunca zorlu bir süreç yaşadılar. O kadar ki Hazreti Peygamber bile ilk kez namazlarını vaktinde kılamamıştı. Öte yandan galip gelmeleri halinde Müslüman olan erkek, kadın ve çocukların tümünü öldüreceklerdi. Bütün inanışlarda ve ideolojilerde ihanet edenin cezası ağır olur. Beni Kureyza'nın kaybetmeleri halinde bu işin sonunun idam olduğunu bilmelerine rağmen bu suçu işleyip hayatlarının üzerine kumar oynadılar ve kaybettiler.